Thank you very much.
I work in the hotel.
<laughs> Awesome.
I work in the
Erimemiş, pişmemiş mi ne olmuş bilmiyorum. Odaklanıyor mudur bilmiyorum. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Ama başım belada. For Turkey. This is for Turkey. <laughs> Direkt bunun içinde pişiyor. Bu şekilde getiriliyor. Bir kişilik yapamıyorlar isteseniz de zaten. En az iki kişilik oluyor. Herkese Fas'ın en büyük şehri olan Casablanca'dan selamlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Evet, şimdi otelden çıktım. Arkamda görüyorsunuz oteli. Videoya başlamadan önce hemen söyleyeyim. Daha önceki Casablanca videosunu izlemediyseniz eğer önce onu izleyin. Ondan sonra bunu izleyin. Bugün kısa hızlı bir video olacak aslında. Geçen videoyu izleyenler hatırlar. Dünyanın en uzun minareli camisi burada Casablanca'da. Eğer içine girebilirsem, geçen sefer girememiştim. Onun içine gireceğim, onu çekeceğim. 2 gün burada olduğum için bir şeyler almam gerekiyor odaya. Ve burada BİM var. Daha önceki gelişlerimde görmüştüm ama hiç girmeye fırsatım olmamıştı. BİM'deki fiyatları da merak ediyorum. Sizlere orayı göstereceğim. Türkiye fiyatlarıyla buradaki fiyatları karşılaştıracağız. Ondan sonra para bozduracağım. Para bozdurduktan sonra o salyangoz yediğim yere gideceğim. Hem salyangozcuya bakacağım, eğer oradaysa salyangoz yiyeceğim yine. Aynı zamanda pazardaki dükkanları gezeceğim. Önce BİM'e gidelim, sonra karar veririz. Hadi bakalım. Evet, BİM'i buldum. BİM'i yıkmışlar. BİM aslında buradaydı. Şu ileride şuradaki dükkandaydı. Ama BİM'i yıkmışlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Başka bir tane daha BİM var. Önce para bozdurayım, ondan sonra diğer BİM'e gideyim. Şurada Exchange Office'te paramı bozdurdum. Ve 10 dolar bozdurdum. Yani yaklaşık 90 lira bozdurdum. Ucuz bir ülke olduğu için çok para ihtiyacınız olmuyor. Özellikle nakit paraya çok ihtiyacınız olmuyor. 10 dolar fazla fazla yetecektir diye düşünüyorum.
Welcome to Morocco.
Thank you very much.
I work in the hotel.
<laughs> Awesome.
I work in the hotel.
Which hotel?
Novotel.
Tell them. Novotel.
Today you are lucky. In Medina today we have a big Berber exhibition.
Haha. Really? Oh, okay. And it's today.
In one day, in one day in the year, they come here to make the exhibition as is today.
Okay.
Come, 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 come on, come on.
Go that side. Okay, I will come. Bir tane otel çalışanı geçiyordu yanımdan. Yılda bir kere Faslı kadınlar burada halı mı ne örüyorlar? Yılda bir kere oluyor dedi. Çok şanslısın dedi. Bakalım gidelim görelim.
It's very nice today.
Kardeş.
We have a good exhibition of the pure argan oil.
But the women are, what are they making now?
No, the women stay in the mountains.
Beni bir yerlere götürüyor. İnşallah başıma bir şey gelmez bakalım. Çok klasik.
Argan oil. Please close this for the men make exhibition.
This. Sen düştüğüm klasik tuzağa yine düştüm. Bana yılda bir kere olan bir şeyler falan filan diye kakaladı. Argan yağı satan bir tane dükkana soktu. Argan yağı satmaya çalıştılar. Burada da satıyorlar, görüyorsunuz. Her yerde argan yağı satılıyor. Şöyle bir burayı gezeceğim baştan sona kadar bu sefer. Ya beni de heyecanlandırdı adam. Yılda bir kere oluyor dedi. Gel dedi, yine kandırıldım var ya. Bu arada fiyat olarak 100 dirhem bizdeki 100 liraya geliyor. Yani 1 lira bizdeki 1 lira gibi. Sürekli ayakkabı dükkanları görüyorum bu arada. Terlikler 50 dirhammış, yani 50 lira. Burada Adidas'ın çakma ayakkabıları var. 60 liraya denk geliyormuş. Burada erkekler için kıyafetleri koymuşlar. Türkiye'deki pazar yerlerini çok andırıyor aslında. Bizde ne satılıyorsa aynıları satılıyor. İnsanlar bizde nasıl davranıyorsa buradaki insanlar da aynı şekilde davranıyor. Kahve var burada yine. Kahvede dayılar oturuyor. Aradığım yeri buldum. BİM'e geldim. Hadi girelim bakalım içeriye, nasılmış BİM buradaki.
Yağlar 80 lira. Kaç litre ya bu? Bayağı büyük ama. 5 litre. 5 litrelik yağ 80 lira. Yoğurtlar. Yoğurdun tanesi. Şunun tanesi 2 lira. Peynir. Gouda peynir 12 lira. Salam 14 lira. Evet, şu şekilde yarım kilo kivi 20 liraymış. Avokadonun kilosu 22 lira. Evet, fiyatlar aslında Türkiye ile aynıymış hemen hemen. Şu gördüğünüz zeytinyağının tanesi 45 liraymış. 36 lirada Nutella'ymış. Evet, BİM'den bir şey almadan çıkıyorum şimdi. Şöyle terk ediyorum BİM'i. Daha yeni başladım gezmeye. Şu an elimde torbayla dolaşamayacağım. Erken kapanmıyorsa eğer belki bu akşam alırım bir şeyler. Yanıma adamın bir tanesi geldi. Dedim snail soup istiyorum. Souvenir anlamış, yani hediyelik eşya anlamış önce. Şimdi götürüyor yine bir yere ama bakalım yine inşallah kandırılmam. Evet, şimdi sümüklü böceği buldum. Evet, şuradan alıyor, dolduruyor. Ondan sonra şu şekilde bunun içine koyuyor. Bunu da şu şekilde de çorba gibi içebiliyorsunuz. 20 lira istedi benden. Boyutuna göre değişiyor. Anladığım kadarıyla şu boyut 30 lira. Bunlar da 10 liralık. Daha önceki videoda gösterdiğim gibi kürdanla yeniyor. Şu şekilde alıyorsunuz kürdanı. Hop. Çekerek yiyorsunuz. Aynı zamanda az önceki adam mesela beni getiren sadece çorbanın suyundan istedi. Oo, tadı çok güzel ya. Çok baharatlı ama tadı gerçekten çok güzel. 99 farklı baharattan hazırlanıyormuş bu. Şu şekilde. Sağlam salyangoz çıktı. Böylesini ilk defa gördüm. Erimemiş, pişmemiş mi ne olmuş bilmiyorum. Odaklanıyor mudur bilmiyorum ama. Şöyle bildiğin salyangozun yüzünü falan görebiliyorum şu anda burada. Yakın çekimden çıkışını göstereceğim bu sefer. Şeyi, kürdanı şu şekilde çektim ve aldım. Bu ne arkadaş ya? Bakayım tadına yine de.
Yes, that's true. That's right. It was actually
Tadı güzel ya. Yani ne kadar iğrenç dursa da tadını beğendim. İnsanları gözlemledim yerken. Çoğu insan sadece çorbasından içiyor. Salyangoz almıyorlar, yemiyorlar, uğraşmıyorlar. Bilmiyorum neden. I need to introduce you first. <laughs> Once I was in a souk and then next thing I'm in the car. <laughs> Şimdi arkadaşlar İman'la tanıştım. İman beni arabasına aldı. İman, say hi to Turkey.
Hi.
<laughs> Now you can keep looking at the road <laughs> because it's dangerous, <laughs> these roads.
Okay, don't worry. I won't kill you.
There's no traffic light. AVM'deydim. AVM'de İman'la tanıştım. Dedi arabayla seni gezdireyim dedi. Nereleri gezdin dedi. Dedim hiçbir yeri gezmedim daha. Sadece camiye falan gittim dedim. Dedi olur mu? Casablanca'yı dedi gezdirmem lazım seni dedi. İnşallah kesmez bir yerlerimi. Şu anda şöyle arkamızda camisi arka tarafta kaldı. Şurada görüyorsunuz. Buradan sahil yolundan beni aldı götürüyor. Bakalım nereye götürecek. Sümüklü böceklerin asıl diyarına götüreceğim seni dedi. You are taking me to snail shops.
Yes, snail shops.
Okay.
There are little snail shops everywhere.
But she is not eating any.
No.
Evet, İman bizi öyle bir yere getirdi ki şu anda atlar geçiyor artık yanımızdan. Yokluğa geldik bildiğin. Şöyle etrafı göstereyim.
اسمح لي الشريف، فين مالين بابوش؟
Hava karardı, beni öyle bir yere, yani kesin beni kesecek bu kız. Şu an ben onu anladım. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Ama başım belada. Yaklaşık 20 dakikadır <laughs> yoldayız. 5 dakikalık bir yere götüreceğim dedi. Çok da güzel bir yere getirdi. Şöyle bir yere geldik. Yeri değişmiş. Kızın bir suçu yok. Ta o ileriden başlıyor. Bir sürü dükkan var bu şekilde. Şöyle bir dükkanın önünde durduk. Pazardaki teyze gibi bu da aynı şekilde içinden aldı. Koydu. Bakalım bunun tadı daha mı farklı olacak? Böyle bir sürü dükkan var. Uzanıyor bu tarafa doğru. Burada amcam var. Kaç tane dükkan var arkadaş bak. Oo, bayağı uzun gidiyor. Burada en azından 20 tane var. Zaten o tarafta da bir 20 tane vardı. Nereden baksanız 40 tane falan dükkan var. Hepsi salyangoz satıyor. Salyangozla kafayı bozmuşlar da ben de kafayı bozdum salyangozla zaten. Bugün ikinci kez onun an kımıldadı. Salyangoz kımıldadı, yere düştü. Yalnız beni öyle bir yere getirdi ki kendim gelme şansım yok. Beni burada bırakırsa sıçtım. Şu an arabada zaten. İman'a ye diyorum, yemiyor kız. Your national food like me, not eating kebab.
I see it, but I Okay. <laughs> I think it's still alive.
<laughs>
<laughs>
Still alive. Look at them.
Yes.
Look at them. Bak. Canlı gibi hala. In the soup they also gave another bowl with the soup.
Chicken gave you. You want it?
Yeah.
Okay.
Diğer tarafta sadece salyangoz değil, yanına çorba da verdiler dedim. Bu da verir dedi. İsteyelim mi dedi. İsteyelim dedi. <laughs> Veriyorlarsa niye istemeyeyim abi?
They take it as a medication here.
No way.
Yes.
Really? Şu suyunu burada ilaç olarak içiyorlarmış. Karnın ağrıdığı zaman falan bundan içince geçiyormuş. Eğer ağrınız sızınız varsa salyangoz çorbası içiyorsunuz. Ağrılarınızdan kurtuluyorsunuz. What if I put it inside here and then do like this? And then for Turkey.
No. <laughs>
This is for Turkey.
No way. I can't.
<laughs> One time for Turkey.
I can't.
Come on, you can one time. Yes, yes, she did it. <laughs> Good. Çak, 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 çak. Finish it, finish it. Finish it. <laughs> Hayatında ilk defa kamera çıkınca salyangoz yedi.
I just swallowed it.
<laughs> Did you like it?
No, not at all.
Huh? Yes, you did. Come on.
I the texture it's weird.
You liked it. Do you want to eat more?
No, <laughs> thank you.
<laughs> Evet, az önce caminin oradan geçtik. Çok güzel bir manzara vardı. Kaydet tuşuna basmayı unutmuşum. Şu anda fark ettim. Sümüklü böceğimizi yedik. Hasan II Camisi'nin önünden geçtik. Koronadan dolayı kapalı, yarın denesen de gidemezsin dedi. Bu arada saat 9'da sokağa çıkma yasağı varmış. Şu anda saat 8:27. İman beni otelime bırakıyor şu anda, sağ olsun. Bırakmasa zaten oradan hayatta dönemezdim. Saat 9'dan önce beni bırakıp kendi evine gitmesi gerekiyor. Yoksa yandık dedi. Çok büyük cezası varmış. Yarın bu yasak kalkıyormuş. O yüzden yarın gezmeye devam edeceğiz. Yarın akşam beni bir dondurmacıya götürecek, çok güzel. Sonra sahilde yürüyüş falan filan yapacağız. Yola BİM diye çıktık sabahtan. Nerelere geldik görüyorsunuz. Seviyorum böyle gezileri. Bir planla çıkıyorsun yola, ondan sonra bambaşka şeyler oluyor.
Sonu çok farklı bitiyor. Hoşuma gidiyor böyle olduğu zaman. Bugünü burada kapatıyoruz. Yarın devam edeceğiz gezmeye. Yarın görüşürüz. Evet, Casablanca'da ikinci günden herkese günaydın. Sümüklü böceklerden beri hiçbir şey yemedim dünden beri. Şimdi BİM'e gidiyorum. Hem alışverişlerimi yapacağım, hem o civarda dün kahvaltılık şeyler görmüştüm. Daha sonra birkaç arkadaşla birlikte paella yemeye gideceğim. İspanyol yemeği aslında ama burada çok güzel yapıyorlar. Ondan sonra tekrar İman'la buluşacağım. Sahil yolunda yürüyüş yapacağız. Açlıktan konuşamıyorum zaten. Önce bir karnımı doyurayım. Şöyle Yunan yoğurdu buldum. Oikos diye Danone'nin. İki tane bundan alacağım kahvaltı. Tanesi 2,5 liraymış. Hindi göğsü füme şeklinde 9,95. 10 liraymış yani. Hurma buldum. Şöyle hurma kutusu buldum. Kötü durmuyorlar. Hurmasını da deneyeyim buranın. Hem yanımda götürebilirim bunu. O yüzden bir de bundan alacağım. Bu da ne kadarmış? 16 liraymış. Yaklaşık bir saat sonra paella yemeye gideceğiz. O yüzden şimdilik bu kadarla idare edeyim. Bir saat sonra zaten hayvan gibi yiyeceğim. Evet, paella yiyeceğimiz restorana geldik. Şimdi şöyle dışarıdan görüntüsünü göstereyim. Casa Jose diye bir tane restoran. Bayağı ünlü buralarda. Burada bir tane menü var. Ben yiyeceğimiz şeyi söyleyeyim direkt. Onun fiyatını söyleyeyim size. Paella yiyeceğiz. Paella 300'müş. Ama bu iki kişilik, yani 300 liraya iki kişilik, kişi başı 150 liraya geliyor. Ülke ortalamasına göre birazcık daha yüksek bir fiyat, belki daha pahalı geliyor. Gerçekten değiyor, çok güzel oluyor tadı. <laughs>
Exactly.
Şimdi ilk iki siparişimiz geldi paella yemeden önce, onları göstereceğim size.
Española.
Tortilla Española'yı söyledik, buraya geldi. Şöyle yumurtayla yapılıyor. This is made with eggs, right?
Eggs.
Eggs. Only eggs.
Potato, only potatoes, onions, and inside is shrimp.
Patates varmış. Ha, içinde karides varmış aynı zamanda bunun. Onun tadına bakacağız. Soğan da var aynı <laughs> zamanda. Aynen, teşekkür ederim. Bir de burada kalamar söyledik. Şu şekilde kalamar geldi. Türkiye'dekinden biraz daha farklı duruyor. Wow. Ve beklenen an geldi. İşte paella'mız burada.
One favor.
Bu iki kişilik aslında. Direkt bunun içinde pişiyor. Bu şekilde getiriliyor. Bir kişilik yapamıyorlar isteseniz de zaten. En az iki kişilik oluyor. Evet, paella'yı bilmeyenler için şöyle aslında pirinçle yapılıyor şu şekilde. İçinde bir sürü deniz ürünü var. Bir sürü sos var. Ne koyuyorlar baharat olarak bilmiyorum. Ama tadı.
Is good?
De şimdi kalkıyoruz. Son kalkmadan önce şöyle bir fişi göstereyim size. Daha önce söylediğim gibi zaten para birebir 505 dirhem tuttu. Yani 505 lira tuttu diyebiliriz. Kalamara 95 lira vermişiz. Paella'ya daha önce söylediğim gibi 300 lira vermişiz. Bir büyük bir küçük su aldık. Toplam onlara 40 lira vermişiz. Bir de o tortillayı göstermiştim size, 70 lira vermişiz. Toplam 505 liraya denk geldi. O gördüğünüz tortilla normal bildiğin aslında omlet gibiydi. Kalamar hem pahalıydı hem kötüydü tadı. Böyle yumuşaktı, bir de çiğnenmiyordu. Çok güzel değildi. Paella ama hepsini unutturdu. Yani sadece paella söyleseydik keşke. Kesinlikle paella'yı tavsiye ediyorum. Bu arada İman'ın işi çıkmış. O yüzden tek başıma <laughs> olacağım bu akşam da. Hasan II Camisi'nin oraya gideceğim. Bir orayı çekerim. Orada vedalaşırım zaten sizle. Şimdi Hasan II Camisi'nin oradayım. Güneş de artık battı. Göremiyorum güneşi.
Zaten hava bozdu, her yer bulutlandı falan. Bir önceki videoda daha güzel görüntülerini almıştım buranın. Şöyle de evet, dünyanın en uzun minareli camisi. Buradan bu şekilde giriyorsunuz. Ondan sonra içeriye geçiyorsunuz. Buraları hep barikatlarla kapatmışlar. Şu anda sokmuyorlar içeriye. Oralar da barikatlarla kapalı. Evet, bir Casablanca videosunun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Özellikle videoyu <laughs> buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Kısa bir video olacak dedim. Çok bir şey çekmeyeceğim dedim ama yine uzun bir video oldu. Çünkü beklenmedik şeyler oldu. İman'la tanıştık. İstemediğim kadar sümüklü böcek yedim. Uzun bir süre <laughs> sümüklü böcek yemeyi düşünmüyorum. Paella'nın tadı gerçekten çok güzeldi. Tadı harikaydı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir önceki çektiğim Casablanca videosunu izlemeyi de unutmayın. Onu da aşağı linkini bırakıyorum şimdi. Önümüz hafta yeni bir şehirde, yeni bir ülkede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O evime diyorum ya. İman Bey ve İman beni. I can speak. Belki kavga çıktı. Polisle ablalar kavga ediyor. Niye kavga ediyorlar? Ne oluyor lan orada? Mangalda karamal. Mangalda karama. Mangalda kalam.